İşte Luyindama var mesela konuşamadığımız.
Evet.
Orada e, kampa niye gelmedi, gözden çıkarıldı mı diyor herkes ama e, Luyindama'nın oynadığı takımda Haziran'ın sonuna kadar lig devam ettiği için bizde mesela Mayıs sonu bitti. Orada Haziran'da bir ay fazladan lig oynadığı için izinli. Geldiği zamanki durumu ne olur bilmiyorum ama herhalde Luyindama'ya da e, takım bul diye haber yollandı.
Evet.
Luyindama'nın da Galatasaray'da devam etmesi zor gözüküyor. Yani bir de gidecekler önümüzdeki günlerde daha fazla olur. Aytaç var. Ömer Bayram kaldı mı gitti mi hala konuşuluyor. Sacha Boey kampa götürülmedi. Omar ne olacak? Yani gelenler var, gidenler de devam etmeye devam edecek yani. Sürecek yani. Devam durmak yok diyorum Galatasaray'da yani. Hem gelen olacak hem giden olacak.
Evet.
Böyle gözüküyor. Bir hareket başladı.
Evet, yani, e, stoper demişken abi, e, Ozan Kabak olur mu demiş bir taraftarımız. E, Ozan Kabak'la ilgili Beşiktaş iddiaları da gündeme gelmişti. Geçtiğimiz günlerde, e, As Başkan Emre Kocadağ Beşiktaş'ın henüz öyle bir e, talep gelmedi teknik ekibimizden demişti Ozan Kabak'la ilgili. Galatasaray'ın Ozan Kabak iddiası, e, nedir abi? Sence gelme ihtimali var mı? Bu arada Mert Müldür de vardı. Sassuolo'yla para konusunda anlaşılamadı.
Mert Müldür de biraz gelmek istemedi diye. Hep böyle e, kaçak güreşi derler ya, kulübü, hep kulübüne attı topu.
Evet.
Yani kendisiyle görüşme yapıldığı zaman aslında orada devam etmek istediği İtalya'da. Burada hep ben kulübümle görüşün diyerek orada topu hep kulübüne attı. Kaan Ayhan gelmek istedi ama Kaan Ayhan'da da şartlar oluşmadı. E, Mert Müldür, Kaan Ayhan ikisi de e, milli takımın topçusu.
Evet.
Galatasaray'da hakikaten eğer gelmiş olsalardı çok ciddi e, başarı sağlayacaklarına inanıyorum. İki oyuncu da e, tecrübeli, üst seviyede tecrübeli olan oyuncular. Ama ikisi de zor gözüküyor. E, yerli transferi bekliyorum. Yerli transferi mesela Umut Bozok'ta bir sessizlik var. Sen de biliyorsun, bu konuyu çok yakından takip ediyorsun her zaman.
Evet.
Umut Bozok'la ilgili menajeri e, ve Erden Timur görüştüler, konuştular. E, karşılıklı bir takım pazarlıklar sürüyor ama üç dört gün belki beş gündür iki taraftan da arayan soran yok. Bir beklemeye geçildi. Diğer taraftan da belki Halil Dervişoğlu için bir görüşme sürüyor.
Evet.
Ama Umut Bozok konusunda şunu söyleyebilirim. Öyle e, Umut Bozok şu kadar para istedi, bize için çok yüksek geldi falan değil. E, karşılıklı istişareler sürüyor. Eğer e, Galatasaray Kulübü için menfaatler uyuşursa bu transfer olabilir. Bonservis için bir teklif yapıldı ve beklemeye geçildi yani.
İkisinden birisi olacak büyük ihtimalle. Halil ya da Umut.
Yer, yerli olarak öyle gözüküyor tabii ki. Yani Halil'in bonservisi biraz daha yüksek diye biliyorum. O, yani sonuçta Brentford en son beş milyon eurolardan bahsediyordu.
Evet.
Galatasaray rakamı aşağı çekmek istemişti. Burada da e, Umut Bozok için e, üç milyon euro galiba. Sonra iki buçuğa çekildi. Yani bunun bir ortası bulunursa olur. Umut Bozok için de Galatasaray'dan yıllık iki milyon euro istedi demişlerdi. Ben bunu sordum. Böyle bir rakam asla yok. Umut bu, hani Bozok'un böyle bir rakam için değil. Yani bir milyon euronun biraz üzerinde ama e, tam pazarlıklar oturma aşamasına gelinmemiş bu transferde.
Evet.
Tam pazarlıklar olursa burada rakamlar biraz aşağı biraz yukarı anlaşması olur. Şu anda sadece bir görüşme olmuş çünkü resmi olarak.
Evet. Acaba Galatasaray Halil mi Umut mu diye karar mı veremedi abi daha?
E şimdi Halil mi Umut mu derken tabii bunların etrafında oynayacak oyuncular şu anda daha önemli. Galatasaray'ın önceliği altı sekizdi baktığımız zaman. üç tane de golcüsü vardı. Yani Galatasaray Halil mi Umut mu karar verebilmesi için altıyı tamamlayacak, sekizi tamamlayacak, on numarayı alacak, stoper mevkisi tamamlayacak, sağ beki tamamlaması lazım. Ondan sonra hücum hattına. Çünkü e, yapılan üç transferde de Galatasaray bu konuda eleştirildi. Siz stoper marka satılmadan Abdülkerim Bardakçı alındı. Sol beke Kazım alındı. E, orta sahaya baktığınız zaman Sergio Oliveira alındı ama beklenen altı numara gelmedi. Forvetlerden gidiyorsa forvet gelmedi. O yüzden Halil ya da Umut Bozok için e, sırasıyla ve merdivenler tek tek ya mesela şu anda o iş oraya doğru gidiyor yani. Forvet hattının yedeğine doğru gidiyor. Çünkü direkt e, Seferovic'in yanında belki bir yabancı forvet daha alınacak. Ondan sonra yerli olarak da Umut Bozok ya da Halil, onlardan bir tanesine sıra gelecek diye düşünüyorum.
Evet abi. Sona doğru gelirken son şeyi sorayım abi sana. Ee, soran bir taraftarımız vardı. Ömer Bayram, Taylan ve Berkan'ın gönderilmesi gerekiyor demiş. Ömer Bayram'ın, e, kadroda düşünmediğini biliyoruz ama Taylan ve Berkan takımda kalacak değil mi? Var mı aksi?
Berkan'ın Taylan, Berkan'ın kalacağını düşünüyorum da Taylan için e, teklifler olması halinde gönderilebilir. Çünkü hem Berkan hem Taylan oraya iki tane altı sekiz bir on orada o, o zaman biraz şey olacak.
Evet.
E, Hamza'yı da falan orada düşündüğümüz zaman Hamza Akman'ı da orada çünkü gençlerden de gelecek olanlar var.
Kalabalık. Evet.
Dolayısıyla Berkan, Taylan iki tane altı sekiz on orası bir genişlemiş olur. Berkan ya da Taylan'dan bir tanesi kiralık olabilir, gidebilir ya da bonservisiyle bu da e, Taylan olur diye düşünüyorum. Belki de ligde takasla kullanabilecek e, oyuncu varsa bunlar da, da olabilir. Yani Galatasaray'da e, ben Berkan, Taylan takımda kaldı diyemiyorum kesin. Diğer taraftan da Ömer Bayram. E, bir taraftan Okan Hoca kalsın dedi diye e, haberler çıkıyor. Bir taraftan da ikinci kamp döneminde olmayacak diye.
Evet.
Aytaç kesin olarak olmaz. E, başka olmayacak oyuncular var. Oğulcan'ın performansı merak ediyordu. Belki Oğulcan için de kendisine takım bulması istenecek. Geçen sezonda çünkü çok olaylı transfer oldu. Sonra Eyüpspor'a kadar kiralık olarak tekrardan gitti. E, Denayer'in Denayer diyorum, Luyindama'nın gelmesi halinde direkt belki de kulüp bulması istenecek. Çünkü o da şu anda hiç konuşulmuyor.
Evet.
E, Denayer stoper için teklif daha önce Galatasaray yaptı, görüştü ama o rakamları Galatasaray asla vermeyeceğini ifade etti kendisine. İmza parasıyla beraber iki buçuk milyon euro yıllık. E zaten şu anda çeşitli takımlarla da görüşüyor. E, biraz hesap kitap zamanı Galatasaray'da. Evet çok net ama şimdi yapılanları tekrar söylüyorum sevgili Ömer, kutluyorum. Yani siz on altı milyon piyasa değeri olan bir oyuncuyu, e, Florian Grillitsch gibi bir oyuncuyu eğer bonservis elinde alabiliyorsanız, burada İtalya'da da birçok takımların teklif olduğunu duyduk. Bu başarıdır. Bu başarıyı kutlarım ben. Eleştiriye eleştiri, başarıya başarı tebrik etmek. Benim böyle bir özelliğim var. Kimse kusura bakmasın. Eleştirimi de yaparım, tebrik de ederim. Bu iki oyuncu transferi de başarıdır şu anda baktığım zaman. Seferovic de bunu ilave edersek, Seferovic'in sözleşme şartlarında da kiralık satın alma opsiyonlu e, yüksek meblağlar olmayacak gibi gözüküyor. Biz e, bundan önceki Sergio Oliveira dört yıllık sözleşme istikrar yok. Şu kadar takımda oynamış, bu kadar takımda yedek kalmış oynadı. İyi oyuncu ama süresini eleştirmiştim, istikrarsızlığını. Şu andaki isimleri tekrar tekrar kutluyorum. Yani transferde emeği geçenleri kutluyorum.
Evet abi kesinlikle. Kapatmadan önce bir özet geçeceğim sadece. Berkay'a ilgi var mı demişler. Galatasaray'ın gündeminde fakat resmi olarak bir ilgi yok. Emre Kılınç takası düşünülüyor. E, Yusuf Yazıcı Buyurun.
Orada Okan Hoca'yla, orada araya gireceğim. Okan Hoca'yla e, Emre Belözoğlu Hoca'nın araları çok iyidir.
Evet.
Okan Hoca Başakşehir'e bağlantısı çok iyi.
Evet.
Emre Hoca, yani o takasın gerçekleşme ihtimali yüksek gözüküyor. İki kulüp, iki teknik adam.
Evet.
Kulüpler bazında, teknik adamlar bazında şartlar olursa bu takas gerçekleşebilir. Yani hakikaten e, yakın gözüküyor.
Evet, senin de söylediğin gibi abi ikisi bayağı yakın olduğu için eğer öyle bir isteği varsa takımların gerçekleşme ihtimali daha da yüksek görünüyor. Son olarak sana Yusuf Yazıcı'yı soracağım ve e, yavaş yavaş veda edelim. Çünkü birçok şey konuştuk galiba. Eksik kalan bir transfer varsa yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi Yusuf Yazıcı için başından beri söylüyoruz. Sezon başında gündeme geldi. Daha önce gündeme geldi. Trabzonspor'un koydurmuş olduğu özel bir madde var. O özel maddeden dolayı, yoksa Yusuf Yazıcı'nın Galatasaray'a gelme isteği vardı. Bakıyoruz Yusuf Yazıcı, yani e, dün akşam geç saatlere kadar konuşuldu Galatasaray'da geliyor geldi diye. E, şu anda böyle bir olay yok. Çünkü o sözleşme maddesini karşılıklı olarak anlaşmadığı sürece bu transferi gerçekleşmedi. Diğer taraftan Sörloth ismi çıkıyordu. Sörloth de yok. Sörloth de tamamen yalan.
Evet.
Seferovic'ten çok daha iyi bir golcü olabileceği ya da en az Seferovic kadar konuşulması. Oraya bir sürpriz golcü kim olur onu bakacağız, göreceğiz. Ama Yusuf Yazıcı ve Sörloth olayı kesinlikle doğru değil sevgili Ömer.
Abi çok teşekkür ederim. Zaten <clears throat> yeni isimler çıktıkça seninle birlikte e, yayınlarımız devam edecek. Özlemişim. Bayağıdır da yayın yapmıyorduk seninle.
Ben de aynı şekilde Ömer'im.
Tekrardan.
Şimdi bana mesajlar geldi. Bakacağım yeni transferlerle ilgili, süresiyle ilgili sözleşme, kap bildirimi falan. Onları da gün içinde sosyal medyamızdan e, inşallah yeni bilgiler gelirse paylaşırız.